işbirliği yapma fırsatı sunuyor bu kısa süreli projeler. Şimdi iki seçeneğiniz var arkadaşlar. Berken Hanım zaten anlattı. Mesleki eğitim boyutuyla 210'un okul eğitimi çok farklı değil şekil yönünden. Fakat öncelikleri açısından ya da hitap ettiği kesim olarak biz okul eğitiminde, onlar mesleki eğitimde öncelikleri belirliyorlar. Onun için program ülkelerinden en az iki ortak olması lazım. İki seçeneğiniz var. Ya 30 götür usulü olduğu için götür usulü şu arkadaşlar. Gerçek diğerleri birim maliyeti. Birim maliyette neydi? Bir katılımcı varsa bireysel desteği vardı, kurumsal desteği vardı, seyahati vardı. Fakat bunda tamamen siz hesaplıyorsunuz ve götürü usulü, gerçek harcamı yani götür usulünde orada siz belirtiyorsunuz. Toplamda 6 ay ile 24 ay arasında olabiliyor. En az iki katılımcı. Program ülkesi olması gerekiyor. Faaliyetlerin program ülkesinde olması gerekiyor. Şimdi internette şöyle dolaşıyor. İngiltere program ülkesi. Tamam, İngiltere 2014-2020'de program ülkesiydi. Fakat şu anda partner ülke. İngiltere'ye götürebilir misiniz? Götüremezsiniz. Diyor, bize e-posta geliyor. Niye götüremiyorum? Bana değil, kraliçeye sorun. Şimdi böyle arkadaşlar, şimdi şu program ülkelerinde K220'lerde de şu var. Tamam, partner ülkelerden alabiliyorsunuz. Fakat şeyde, formda diyor ki, formda değil, başvuru program rehberinde şunu diyor. Eğer diyor program ülkelerinde bu işi yapacak olan yoksa an essential added value olması lazım diyor. Çok önemli bir katma değer sağlaması lazım diyor. Onu da bugüne kadar ben sağlayan bir proje görmedim. Onun için program ülkeleri devam edin. Facebook'larda İngiltere şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş demelerine bakmayın arkadaşlar. Facebook'taki grupların atıyorum 10 bin kişilik, 20 bin kişilik, 30 bin kişilik gruplarında niyetlerinin çok sahih olmadığı, sağlıklı olmadığı da ortada. Onun için alacağınız doğru bilgiler ulusal ajanstan alacak bilgilerdir. Başvuru süreleriyle ilgili bir bilgi gelmedi. Formlarda sıkıntılar var. Biz bunları ilettik. Buna istinaden uzatma olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Şu anda 11 Mayıs olarak düşüneceğiz ve planlamamızı 11 Mayıs olarak yapacağız. Uzatma olursa zaten açıklama yapılır. 30 bin 60 bin euro olarak söyledik bunları. Teşekkür ediyorum.
Abdullah Hocam orada mısınız acaba?
Öncelikle müdürümüz, müdür yardımcımız Mehmet Çalışkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir imkan sağladılar. Bu kadar katılımcı topladık bir araya. Bunun yanında Zeynep Hanım'a, Esma Hanım'a, Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki Ar-Ge birimine çok çok teşekkür ediyoruz. Onların sayesinde bu kadar büyük bir hedef kitleye ulaştık. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi bir duyuru yapmak istiyoruz. Değerli katılımcılar, Ulusal Ajans'a personel alıyoruz. Şu anda bu personel alımıyla ilgili duyurumuz, ilanımız web sayfamızda var. Uzman yardımcısı alıyoruz. Yabancı yeterlilik sınavından YDS'den 80 istiyoruz. Kamu personeli sınavına girmiş olması gerekiyor. Bununla ilgili çevrenize duyuru yaparsanız çok mutlu oluruz. Biz uzman yardımcısı alıyoruz. Web sayfamıza girerek bu konuyu bir inceleyin lütfen. İkincisi, Oğuzhan Bey aslında çok güzel söyledi. Ben de söylemek istiyorum. Bilgi edinme sistemi iletişim koordinatörlüğünde bulunuyor. Buraya bilgilerinizi iletiyorsunuz, e-postalarınızı iletiyorsunuz, bizden bilgi soruyorsunuz. Sizlerden ricamız şu, ulusal ajansa e-posta gönderdiğinizde bilgi edinmek için lütfen kurumunuzun adını tam olarak yazın. Kim olduğunuzu, adınızı, iletişim bilgilerinizi tam olarak yazın. Bir de hangi programdan bilgi istiyorsunuz? Bir bilgi geliyor, ben K121'den 122'den bilgi istiyorum ama bu yetişkin eğitimi midir? Meslek eğitimi midir? Okul eğitimi midir? Hangi koordinatörlüğe yönlendireceğimiz konusunda kararsız kalıyoruz. Net bilgiler iletin. Bir de çok sık sorun yaşıyoruz. Bilgiyi gönderiyoruz, geri dönüyor. Lütfen e-postalarınızı düzgün yazın. Size bilgiyi gönderdiğimiz zaman gelsin. Bu konularda sıkıntı yaşadığımız için bir uyarmak zorunda kaldım. Şimdi ben faydalı kaynaklarla ilgili kısa, çok kısa bir sunu yapacağım. Bildiğiniz üzere Erasmus Proje Sonuçları platformumuz var. Bu sizler için oldukça önemli bir platform. Projenizi yaygınlaştırmak istiyorsanız, visibility, görünürlük kazandırmak istiyorsanız, projelerinizin sonuçlarını paylaşacaksanız bu platformu kullanabilirsiniz. Artı bu platforma girip projeleri görebilirsiniz. İnsanlar hangi alanlarda proje yapmışlar, neleri projelendirmişler veya diyelim ki tarım alanında veya obezite alanında proje yapmakta zorlanıyorsunuz. Girip burada browser'a obezite yazdığınız zaman obezite ile ilgili bütün projeleri görme şansınız var. Bu insanlar hangi konulara odaklanmışlar, neyi projelendirmişler de niye kabul olmuş proje, bunları görebilme şansınız var. Binlerce binlerce proje var burada. Artı burada proje yapan koordinatörün ve ortakların iletişim bilgileri var. İlgili alanda buradaki kurumlara ulaşıp ben sizi projemde ortak görmek istiyorum da diyebilirsiniz. Ortak bulmada da kullanabileceğiniz çok etkili bir platform burası. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Girin ve kullanın burayı.
İkincisi eTwinning. eTwinning ile ilgili ben buraya bir farklı not aldım. Onu söylemek istiyorum size. Okullar için oluşturulmuş bir topluluk aslında eTwinning. Avrupa'da ve Türkiye'de okullar arasında iletişim kurmak, işbirliği yapmak, projeler geliştirmek, projeleri paylaşmak, kısaca Avrupa'daki en heyecan verici öğrenme topluluğunu hissetmek ve bu topluluğun bir parçası olmak için Avrupa ülkelerindeki ve Türkiye'deki katılımcı okullardan birinde çalışan personele yönelik. Personel kim? Öğretmenler, müdürler, kütüphaneciler, okulda görevli personel yönelik bir platform. Bunu da şiddetle tavsiye ediyoruz. Bunu da kullanmanızı istiyoruz arkadaşlar. ECVET meslek eğitimde. Şimdi ECVET'le ilgili de kısa bir bilgi sunmak istiyorum size. Meslek eğitim ve öğretimde farklı öğrenme yolları ile elde edilmiş öğrenme kazanımlarının, nedir bu öğrenme kazanımları? Bilgi, beceri ve yetkinlikler. Bunların ülkeler arası transferinin sağlanması, tanınması ve biriktirilmesi amacıyla geliştirilmiş bir transfer sistemidir. Biliyorsunuz yüksek öğretimde bizim Avrupa Kredi Transfer Sistemi var. Çocuklar oraya gidiyorlar, ders alıyorlar, kredilerini alıyorlar, geliyorlar Türkiye'deki üniversitelerde bunlar sayılıyor, kabul ediliyor. Aynı sistem mesleki eğitimde kredi transfer sistemidir. Yani kazanılan bütün öğrenmelerin, bilgilerin, becerilerin, yeterliklerin Avrupa çapında tanınmasına imkan veren bir sistem. Bunu da bir inceleyin diyelim. Yetişkin eğitimine yönelik bir platformumuz var yine. Avrupa'da ortak arama, burada bu sistem üzerinden ortak arayabilirsiniz, haberlere bakabilirsiniz, projenizi tanıtabilirsiniz, ortak aradığınızı söyleyebilirsiniz. Yetişkin eğitimde özellikle proje yapacak arkadaşlarımız burayı kullanabilirler. School Education Gateway yine 23 Avrupa dilinde sunulan bir portal. Öğretmenlere, okul müdürlerine, araştırmacılara, öğretmenlere, yani okul eğitimiyle ilgili herkese açık, projelerinizi sunabileceğiniz, proje aradığınızı duyurabileceğiniz, haberinizi duyurabileceğiniz, diğer projeleri görebileceğiniz, ortak arayabileceğiniz özellikle okul eğitimi için çok faydalı bir portal. Bunu da kullanmanızı istiyoruz. Avrupa Gençlik Portali. Şimdi gençlik alanda gönüllülük yapacaksanız çalışma, öğrenme, katılım, kültür, sağlık, sosyal içerme, küresel düşünme, seyahat. Yani gençlikle ilgili her türlü konuda araştırma yapabileceğiniz, bilgiye erişebileceğiniz bir portalimiz. Ben hızlı geçiyorum ki sorulara zaman kalsın diye. Avrupa Dayanışma Programı platformumuz var.
Yine Avrupa Gençlik Portalı'nın içerisinde Avrupa Dayanışma Programı'nda gönüllü adayları profil oluşturuyorlar. Projeler arayabiliyorlar. Ev sahibi kuruluşlar ve gönüllüler birbirlerini görebiliyor. Özellikle gençlik alanda proje yapacaksanız kullanabileceğiniz en faydalı portal, platform bu diyoruz. Salto, yine Salto ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim ben size. Erasmus programlarını destekleme, uluslararası ortaklıklar kurma, tematik alanda toplantı ve eğitim kursları düzenleme için oluşturulmuş bir sistem. Sistemle ayrıca birçok gençlik projelerine ve araçlarına ve ortak bulma sistemine erişilebilir. Özellikle gençlerin kullanabileceği bir sistem. Şimdi teklif çağrılarımız. Oğuz Bey özellikle söyledi. Yanlış bilgilerden kaçınmak için doğrudan başvuracağınız kaynak Ulusal Ajans'tır. Ulusal Ajans'ın ana sayfasına girdiğimizde teklif çağrılarımız, yaygınlaştırmamız, ESC programlarımız, başvuru formlarına nasıl gireceğiniz, hangi bilgileri nasıl kullanacağınızla ilgili her türlü bilgi var. Şunu da özellikle gururla ifade etmek istiyorum. Ulusal Ajans'ın sosyal medyası Avrupa'da bir numaradır. Lütfen kullanın, girin. Birçok sorunuzun cevabını da burada bulacaksınız. Bunu da gururla ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yaygınlaştırma sonuçlarını görebilirsiniz. Birçok şeyi görebilirsiniz. Sayfamıza girdiğimizde Erasmus ve ESC ile ilgili başvuru formlarına erişebilirsiniz. Teklif çağrılarımıza erişebilirsiniz. Başvuru formlarına doğrudan erişebilirsiniz. Başvuru formlarını nasıl dolduracağınızla ilgili bilgilerimiz burada mevcut. Lütfen sayfamızı kullanın. Dışarıdan herhangi birinden bilgi almayın. Merkezi projelerimiz için yine bir sayfamız var. Bize yazabilirsiniz. Biz sizi yönlendiririz. Arkadaşlar büyük projeler yapacaksanız. Başvuru formları Avrupa Dayanışma Programı için yine sayfamızdan ulaşabilirsiniz. EKAS kaydı. Bunu biliyorsunuz zaten ama bir Organization ID almanız gerekiyor. Web sayfamız burada. Sanıyorum bu sunuyu paylaşacak arkadaşlarımız. Yine EKAS'a kaydın nasıl olacağıyla ilgili bir sayfamız var. Oldukça kolay. Proje yapmaktan, bu platformlara kaydolmaktan korkmayın. Siz bir adım atarsanız emin olun proje size koşarak gelecektir diyorum ben. Bundan emin olun. Bir yerinden projeye bulaşırsanız bir daha kurtulamayacaksınız. Mutlaka proje yapacaksınız. Biz teşekkür ediyoruz.